Zaman baş döndürücü bir hızla geçiyor, ayakta durmasını bilmeyenleri yıkıyordu. Onlar bir bakıma birbirlerine tutunduklarından düşmediler. Turgut'un neler yapabilirdim dediği süreler geçti. Patron yolculuğa çıktı. Turgut hiçbir şey yapmadı. Huzur bozucu hayaller yavaş yavaş silinmeye başladı. İsimler unutuldu. Süleyman Kargı'nın, Metin'in görüntüleri kaybolur gibi oldu. Bir gün Süleyman Kargı'nın adını saatlerce uğraştığı halde hatırlayamadı. Yüzünün biçimi ise çoktan hatırından çıkmıştı. Belirsiz bir rahatsızlık duygusu içinde yüzdüğünü seziyordu. Silik bir huzursuzluk. Bazen bir filmi seyrederken, gazetede bir havadisi okurken birden ürperiyor, gözleri dalıyordu. Daha çok üzücü bir haber, acınacak bir insan gördüğü zaman bu duygular canlanıyordu. Sonra sarsılan hafıza düzeliyor, yumuşak ve tek düzenli görüntülerle beslenerek sakinleşiyordu. Patron gene yolculuğa çıktı. Turgut aynı düzeni gene yaşadı. Patron döndü, gevşek bir vicdan azabıyla geçen günlere acıdı. Sivri köşelerin yontulduğu insanın hiçbir yerini acıtmayan bir yaşantıydı bu. Direksiyon kursunu bitirdi. Bir kere de ehliyet aldı. Nermin gibi 6 kere imtihana girerek değil. Çevresinde kolayca hükmedebileceği bir topluluk yaratmıştı. Hiçbir konuda onunla yarışamayacak bir kalabalık, yapmadıklarının hırsını çıkarmak için kolayca yüklenebileceği bir kütle, topluluğun yıldızı, toplantıların vazgeçilmez insanı oldu. Delicesine araba sürmek onda, biriçte kazanmak onda, bir köşeye çekilip suratını astığı zaman kadınlar çevresini sarıyor, Selim'i ve onun karanlık ortamını hatırlamasıyla içine düşer gibi olduğu çukurdan onu bir çırpıda çıkarıyorlardı. Turgut bile anlamıyordu bu kısa düşüşlerin rahatsızlığını. Gerçekten düştüm mü yoksa bana mı öyle geldi? Belki rüyada gördüm. Herkes onu korkusundan titriyordu. Bir tartışmada o konuşmadan önce bir düşüncesini söylemek cesaretini bulan kimse göz ucuyla ona bakıyordu. Acaba söylediklerimi uygun bulacak mı? Acaba söylediklerim ona göre mi? Elinin tersiyle yıkıyordu bütün çabaları. Hiç tatmin olmuyordu. Yemekleri beğenmiyor, filmlerle alay ediyor, okudukları kitapları küçümsüyor. Fakat ne zararı var? Turgut da onlardan biri değil mi? Onların hayatını yaşamıyor mu? Şimşekler yağdırıyor, fırtınalar estiriyordu. Onlara okşar gibi geliyordu. İçimizden biri, bizim cinsten yumuşakçalardan, yumuşakçalardan ve aynı zamanda kabuğu en sert olanlardan.
Azarlayışlarında bir babacanlık var. Hemcinslerine anlayışlı bir hiddet gösteriyor. Bana dün bir saldırdı, sormayın, okuduklarımı bir beğenmeyişi vardı. Şaşkınlıktan duyu argalarım birbirine girdi. O da bir şey mi? Geçen gün salona yeni aldığım koltuk takımını öyle bir yerin dibine batırdı ki, kabuğuma öyle bir tekme attı ki kırılacak sandım. Bereket sağlanmış, aman ne güzel. Aman ne heyecan verici. Sizi de kötüledi mi? Herkes baş sümüklü böceğin nutkunu coşkunlukla alkışlarken, sümüklü böcek postası için yazdığı o enfes makaleyi göklere çıkarırken o aldı ayağının altına şöyle ezdi. Aman ne heyecan verici, aman ne güzel. Öyle bir yerinden tuttu ki orasından tutulan hiçbir sümüklü böcek kendini kurtaramaz. Aman ne heyecanlı. Hiç aklıma gelmezdi. Aman ne ilginç. Hangisi ilginç? Baş sümüklü böceğin makalesi mi? Turgut'un onu tutuşu mu? İkisi de. İkisi de. Ne dedi? Ne dedi? Gidip hemen bir kenara yazayım. Sonra unuturum hafızamla. Öyle alay ediyor ki başkası benim yerimde olsa bu kadarına dayanamaz artık. Galiba içinizde en dayanıklısı benim. Sümüklü Ahmet Kaya Böcek Turgutgillerin böyle bir temsilci çıkarması ne kadar gurur verici, değil mi? Canımızı okuyor. Başka sürüngenlere bakıyorum da onların familyasında Turgut gibisini göremiyorum. Çok talihliyiz. Orkestra şefi gibi yüksek bir yere çıkıyor sen. Sus, sen konuş diyor. Bana en son bir kitap verdi. Okudum, hiçbir şey anlamadım. Bu akşam sorar muhakkak, ne yapacağımı bilemiyorum. Dün gece gördüğümüz filmden bahsedecek diye benim de ödüm kopuyor. Rejisör diyor. Hele iki gece önce gene böyle sinemadan bahsederken jenerik dedi. Korkudan yerimden sıçramışım. Aman ne korkunç. Ne zaman öğrenmiş bütün bunları? Bilinmiyor. Bilgisinin kudretinin sınırlarını çizmek imkansız. Bizlerin yaptığı gibi dar bir açıdan bakmıyormuş meselelere. Geniş açı diyor, mühendis olduğu için geometriyi iyi biliyor tabii. Tabii, haydi bana müsaade. Bu akşam biz de toplanıyoruz. Dil peynirini çok severmiş. Almak için balık pazarına ineceğim. 6 parke cilalanması geçti. Yok, o kadar değildi. 2 yıkama yağlama olacak. Daha fazla, daha fazla. En az 4 salon şeklini değiştirme oldu. Durun bakayım, bir hesap edeyim. Bir kat satın alma, 6 ev değiştirme eder. Ayrıca 2 yatak odası, çalışma odası değiştirmesi daha var. Evet, tam 3 perde yıkama ediyor. Çok iyi hatırlıyorum. Başladığı zaman perdeleri yeni almıştım. Alışılmış zaman ölçüleriyle hesaplanması güç bir süre. Ben o zaman koltukları pencerenin Yanına koymuştum. İnsanın aklında kalmıyor ki. Eşya akıp geçiyor. O zamanlar daha debriyaj kaçırmıyordu. Hey gidi günler. Parkelerde en küçük bir çizik yoktu. Yaşlanıyoruz, eşyalar eskiyor. Demek dört hizmetçi çakması oldu ha? Anlamıyorum. Bir gece gelecek, parkeleri bile değiştirmek zorunda kalacağız. Belki bu kattan çıkmış oluruz o zaman. Yeni bir kat alırız. Kat kat olun inşallah. Ne yerinde bir söz. 12 bu akşam bizde toplanalım oluyor. Böyle bir espri yapmamıştı. Zaman ne çabuk geçiyor. Bizim bebeğin boyunu ölçtüğümüz duvara 3 yeni çizgi çizdik. O günden beri. Turgut yemek örtüsüne 7 kere şarap döktü. Şarap lekesi de çıkmıyor biliyorsunuz ama zamanla soluklaşıyor. Silinir gibi oluyor, hafıza gibi. Yıkandıkça çıkıyor. Ben şöyle yapıyorum. Her lekenin üstüne bir tuzluk, bir biberlik, bir hardal şişesi, bir ketçap şişesi, bir mayonez kasesi, bir limon suyu kadehi, bir ekşi krema tabağı koyuyorum. Hiçbir şey belli olmuyor. Peki ya bunlardan birini aldıkları zaman yenisini koyuyorum. Kimse fark etmeden. Yedek tuzluklar, biberlikler bulunduruyorum. Eskiye ait hiçbir leke masa örtüsünün üstünde kalmıyor. Bir de çamaşır suyunu deneyin. Yüzünüz yabancı gelmiyor. Sizi bir yerden tanıyorum. Dağda beraber değil miydik? Dağda mı? Dağa 2 yıldır çıkmıyorum. Olamaz. O halde termosta görüşmüş olmalıyız. Ben her yıl oradaki içmelere giderim. Sanmıyorum. Ben geçen yıl nefes harabelerindeydim. Karım kimsenin bize bakmadığı sırada ne güzel taşlar toplamıştı. Bakın bir vitrin yaptırdım onlar için. Amporayı da yanına koydum. Köylülerden ucuza çok taş topladık. <clears throat> Daha çok karım meraklı. Her tarafı taş doldu. Bir sandıkta çalışma odasında. Salon küçük, koyacak bir yer bulamadık. Henüz açmadık bu yüzden. Acaba Herdek'te mi karşılaştık yoksa? Hiç ihtimal vermiyorum. Biz artık oraya gitmiyoruz. Bir kere çok kalabalık oluyor. Aylarca önceden yer ayırtmak gerekiyor. Sonra çok pis. Pansiyonlarda sivrisinekten uyuyamadık geceleri. Geçen yıl yeni bir şey keşfettik, sormayın. Karadeniz sahilinde. Akçapakça kasabasına çok yakın. Ama berbat bir yol var. Arabanın canını okuyor fakat sessiz sakin. Henüz kimse keşfetmemiş. Özellikle karım çok beğeniyor. Herkesten uzak başını dinlemeye bayılıyor. Köylüler de çok medeni.
Karım sokakta hep şortla dolaşıyor. Kimsenin rahatsız olduğu yok. Hele bir kumu var, şahane. Deniz ya deniz. Yüzlerce metre yüzüyorsunuz içinde. Şuranıza geliyor. Ayrıca berrak ve temiz. Bir de Tartaris'in denizini methederler. Gelsinler de deniz görsünler. Efendim biz bir yere alışınca boyuna gidip duruyoruz oraya. Renkli resimler çektim. Banyodan gelmiş olsaydı gösterirdim.
Kusura bakma, seni rahatsız ettim. Ben kapatayım dedi. Sonra gülme krizine gireceğim.
Erdek'in denizi mi? Beş para etmez bunun yanında. Sonra efendim oralara bir kamplar kurulmuş, bir sürü öğretmen, memur üşüşmüş. Hele öğretmenler, ilkokul öğretmenleri, kadın öğretmenler, bir lokantaya gidersiniz yiyecek yemek bulamazsınız bunların yüzünden. Her tarafı istila ederler. Bir görmemişlik, bir bayağılık, bir şortlar <laughs> giyerler. Bir şortlar giyerler, bir bluzlar giyerler. Gülmekten katılırsınız. Güneşte yanarlar, her tarafları yara olur sokakta, plajda bakamazsınız omuzlarına. Çirkin bir manzara, sahilleri çadırlarla doldurmuşlar. Yüzlerce çadır, binlerce çadır, milyonlarca çadır. Yazın Türkiye sahillerine çadırdan bir harita çiziyorlar. En iyi yerleri de kapmışlar. Bazen arabayla kilometrelerce gidiyorsunuz, piknik yapacak bir karış deniz kıyısı bulamıyorsunuz. Siz galiba daha nerede görüştüğümüzü düşünüyorsunuz. Evet, iyi bildiniz, aklıma takıldı. Bir kere muhakkak bulmalıyım. Grup halinde bir yere gittiğiniz oldu mu? Belki de öyle bir kafile görüşmüş olabiliriz. Evet, bakın bu aralar biz genellikle 7 araba oluyoruz. Öyle şuraya gideceğiz diye karar verip çıkmıyoruz yola. Nereyi beğenirsek orada kalıyoruz. Böyle yolculuklarda anlaşmak mesele. Gelecek ilkbaharda birlikte Avrupa'ya gitmeyi bile düşünüyoruz. Yok canım, iyi cesaret doğrusu. Avrupa'ya bu kadar kalabalık gitmek olur şey değil. Biz karımla bile anlaşamıyoruz çok kere. O vitrinleri görmek istiyor. Ben ise kimsenin bilmediği yerleri de böyle kalabalık yolculuklarda buluyoruz. Herkesin ileri sürdüğü bir yer oluyor. Sonunda yeni bir yer keşfediyoruz tabii. Tabii bu iç turizm çok iyi bir şey oldu. Bir kere köylünün kasabalının eli para görüyor. Sonra medeniyete alışıyorlar. Medeni insan yüzü görüyorlar. Temizlik nedir öğreniyorlar. Elbette evini pansiyon olarak veriyor. Şimdiye kadar böyle bir şey var mıydı? Yoktu. Öyle ya, temiz olanları var ki bembeyaz mis gibi çarşaflar seriyorlar altınıza. Otellerden bin kat daha üstün. Tahtaları ovuyorlar, ağartıyorlar. Doğrusu ben ayakkabılarımla içeri girmeye kıyamıyorum. Kılıkları da düzeldi nispeten.
Gözlerindeki o vahşi bakış da kayboldu. Ceplerine para giriyor, evlerine misafir giriyor, kasabalarına medeniyet giriyor. Hiç yadırgamıyorlar, alıştılar. Taşra uyanıyor, yakında İsviçre'ye döneceğiz belki. Bizdeki tarih, bizdeki manzara orada var mı? Nerede var ki? Biz değerini bilmiyoruz, yabancılar bizden iyi biliyorlar. Bizi bizden iyi biliyorlar. Onlar bulmadı mı önce buraları? Geçen yaz bir Alman ailesiyle tanıştım, hayran oldum. Çok da akıllı insanlar. En ucuz lokantaları bulup çıkarmak onlarda, en güzel evleri ucuza tutmak onlarda. <clears throat> Tabii köylünün de gözü açılmış. Yok pahasına kaptırmıyor elindeki zenginlikleri, uyanıyorlar. Hala bulamadınız mı nerede tanıştığımızı? Bulamadık. Bile de olmasın. Daha oranın mevsimi değil bu zamanda gitmeli oraya. Herkes soğuk diyebilir. Değil mi? Hiç de değildir. Tam bu sırada gitmeli. Evet, deniz biraz soğuk olur fakat alışmaya bağlı, yolda durursunuz. Yumurta tavuk çiftlikleri vardır. Ben hep yumurtayı onlardan alırım. Bakkallardaki bayat yumurtalardan hem ucuz hem de tazedir. Arabası olunca insan öyle yapmalı. Eti de küçük çevreden alıyorum. Küçük çerçeveden alıyorum. Atıyorum dipfrize. Önce bir güzel çürütüyorum. Yoksa bizim kasapların eti yenmez, kokar. Karım da yol kenarında dağ çiçekleri toplar. Solmayan cinsten onları boyuyor, düzenliyor. Aylarca dayanıyor, bozulmuyor. Ben yavaş kullanırım arabayı. Hem tehlikesizdir hem de başka vasıtaların tozunu yemekten kurtulurum. Bile cennet gibidir şimdi. Tamam, buldum. Siz 2 yıl önce Basafra'da değil miydiniz? Çok iyi hatırlıyorum. Deniz tüfeğiniz vardı. Doğru. Dalmaya meraklıyımdır. Oldu. Avrupa'dan yeni getirmiştiniz. Dalma takımlarını da almıştınız. Otelin terasında görüştük. Gazetecilikten zengin olan Cemal vardı yanınızda. Evet, eskiden tanırım. Zengin olmadan önce tabii neler yaptığını bilirsiniz, bilmez miyim? Neyse geçelim. Dal kavukları toplar çevresine. Fakat yeni aldığı Impala'yı gördünüz mü? Impala'yı gördünüz mü? Enfes, 100 metre 175 bin verdiği doğru mu? Yok canım, daha neler. Gümrükte bir tanıdığım vardı, ondan öğrendim. Olamaz. Fikret de yeni geldi Avrupa'dan. Almanya'dan 20 bin marka alınıyormuş acente teslimi. Yalnız siz markı kaçtan hesap ediyorsunuz? Üçten diyelim, bulamazsınız. Ben arıyorum da varsa hemen alırım. Ben o kadar kesin bilmiyorum. Bizim yollar için biraz lüks sayılır. Köşelerden dönmez. Doğru. Birlikte motor gezisine çıktık. Bu kadar parayı nereden buluyor Cemal? 200 bine alırız alınmaz o motor. İki şişe de viski içmiştik motorda. Dün gibi hatırlıyorum. Sonra kimsenin bilmediği bir koydan denize girdik. Yazık ki makinemi yanıma almamıştım. Nefis bir koydu. Sizin makineniz ne marka? Bilinen bir marka değil. Japonya'dan özel olarak getirttim. Bu Japonlar harika insanlar.
Bir makine yapmışlar, insanın aklı duruyor. Kontrafleksle çekemezsiniz onunla çektiğiniz resimleri. Kabul ediyorum, kontrafleksin de üstün tarafları var fakat bununla çektiğim resimleri göreceksiniz. Harika. Hiçbir makineye değişmem. Ben resim çekmeye çok meraklıyım. Bütün Avrupa, Amerika, Asya, Afrika, Antarktika ülkelerine yazdım, kataloglar getirttim. Adamlar çok ilgi gösterdiler. Teybimi de öyle getirttim. Benimki ST 527, 12 hoparlörlü. Bütün sesleri ayırıyorum. Mesela ben son bir senfoni dinleyeceksiniz. Kemanlar masanın üstünde çalıyor. Nefesli sazlar kütüphanenin üstünden geliyor. Kontrbaslar büfenin içinden çıkıyor. Benim radyomda komple teybi, kapratyo, dikiş makinesi, elektrik kütüğü bir arada. Titreşim olmasın diye altına 2 metre beton döktürdüm. 6 kat tecrit yaptırdım. Bir mikrofona 600 dolar verdim. Bir anten yaptırdım. Komşular çatının üstüne bir kat çıkıldı sanmışlar. Plaklar çizilmesin diye günde günde 3 kere üstlerini süpürüyorum. Karım ayrıca bir film çekme makinemiz yıkar, kurur, ütüler, yerleştirir. Bir çamaşır makinemiz var. Almanya'dan bir sigara kutusu getirdim. Kapağını açınca Beethoven'ın 9. senfonisi çalıyor sonuna kadar. Evet, aletle övünmek diyor Turgut buna. Bir vidasını bile siz yapmadınız. Bu kadar gururlanmaya ne hakkınız var diye tepiniyor. Onun teybi küçük model galiba. Sesi iyi çıkmıyor değil mi? Ben de aynı fikirdeyim. Benim de öyle bir radyom vardı. Satmak zorunda kaldım sonunda. Bir de çok hızlı araba sürüyor. Onlarla bir yere giderken yarım saat geç gidiyorum kasabaya. Bir gün bir kaza yapacak. Yaptı bile. Bütün ön takımı yenilettiler. Arabası ne marka? Yok canım, küçük bir otomobil markası bile yok. Zaten acemi insan yeni araba almamalı. Arabadan hayır kalmıyor. Ona da bir şey söylemeye gelmiyor ki böyle giderse araba onu bir gün yolda bırakacak. Evet, bir gün arabayla yolda kalacak. Emniyet kemeri de takmıyor. Demek ki mucize kabilinden kurtulmuşlar. Demek Akçapakça yolunda olmuş kaza. 46. kilometrede. Hızlı Irmak Köprüsü'ne varmadan önce. Yolu iyi bilmek gerek. Herdek sapağından önce ben yanımda her zaman bir harita alırım. Yoldaki bütün işaretlere dikkat ederim. Cahil millet ne yapacağı belli olmaz ki. Almanya'da değilsin ki ne güzel yollar yapmış adamlar. Yol kenarında park yerleri, tuvaletler de koymuşlar. Sen şeyini yaparken Bizet'in Carmen operası çalıyor. Biz de boyuna toz yutarsın. Bizim yollarda 2 saat gideceğine otobanda 2 ay araba kullan daha iyi.
Daha az yorulur insan. Hitler yapmış bir de adamı beğenmeyiz. Ben sabah kahvaltısını Münih'te yaptım. Öğle yemeğini de Bonn'da yedim. Yavaş gitmeye gelmiyor. Arkadan gelen arabalar temposuna takıp götürüyorlar seni. Fakat ben de son defa Ankara-İstanbul yolunu 5 saatte aldım. Biz de Bile'ye 40 dakikada gittik. Bütün yollar böyle olsa. Sonra yavaşladım. Arabada bir ses vardı. Yerini bir türlü bulamadım. Motordan mı geliyordu? Daha yeni revizyondan çıktı. 50 bin kilometrede 0 kilometre almıştım. Yağ değiştirmeli. Keçeler yağ kaçırıyor. Çocuk gibi itina ediyorum. Her akşam üstünü örtüyorum, altını değiştiriyorum. Yalnız hayallerle beslenen bir arkadaşlık ne kadar kısa sürüyordu. Günün meselelerinin çözülmesinde bir hayalin ne faydası olabilirdi? Zavallı bir ruh insanı nereye götürebilirdi? İnsanın ihtiyaçlarını nasıl karşılayabilirdi? Her gün karşımıza çıkan canlı, elle tutulur varlıklarla bir ruh nasıl başa çıkabilirdi? Bir ruhla yaşamak, tek başına yaşamak gibi hayal gücü isteyen bir davranıştı. Uykusu gelen her insanın uyanık kalmak için boşuna harcadığı bir çabaydı. Sonunda beden arzulara boyun eğiyordu karısını, arkadaşlarını, işini yok sayarak soyut bir yaşantıyı sürdürmesi ne kadar doğru, ne kadar zordu. Bütün olaylar kendi kanunlarına uygun bir düzenle onu alıp götürüyordu. Sonra, sonra birdenbire o mektup geldi. Hayır, mektup değil, küçük bir not, önemsiz bir hatırlatma. Bir akşam üzeri yazıhaneye döndüğü zaman odacı ikiye katlanmış küçük bir kağıt parçası uzattı Turgut'a. "Sizi bir hanım aradı" dedi. Genç bir hanım. Yazıhaneye oturdu, alışkın bir hareketle kağıdı açtı. Her zaman ona bırakılan notları açtığı gibi. Nermin'in bir arkadaşı olmalı ya da derneklerden biri için bağış isteyen sosyetik bir bayan. Kağıtta ince düzgün bir el yazısıyla iki satır. "Selim'in bir arkadaşıyım, sizinle görüşmek isterdim." Ne imza ne adres. Selim'in arkadaşı bir kadın. Hemen odacıyı çağırdı. Hiçbir şey söylemedi mi? Hayır, sizi biraz bekledi. Gene ararım dedi. Selim, Selim Işık, Süleyman Kargı, Metin, kaybolan hayaller. Ben neredeyim, ne yapıyorum? Bütün bunlar ne demek? Kendini toparlayamıyordu. Unutulan bir borcun hatırlatılması. Elini alnına vurdu. Bir zamanlar bir yerlerde bir takım olaylar olmuştu. Bana bir takım sözler söylemişlerdi. Günler geçti. Hayır, aylar oldu. Ne kadar zaman geçtiğini hatırlamaya çalıştı. Hayır, unutmadım. Ben de tam sizi aklımdan geçiriyordum. Tam artık merak etmeye başladım diyordum. Daha geçen gün konuşuyorduk. Yalan konuşmuyordunuz. Ne yapıyordum peki?
Günlerce beni uğraştıran, düşündüren bir olayı hemen unuttuğumu söyleyemezsiniz. Kimse söyleyemez. Uygun bir zaman bekliyordum. Gülünç olma. Biliyorum, görünüşte haksızım. Fakat ne bileyim işte. Beklenmedik bir zamanda beklenmedik hiçbir şey olamaz. Hiçbir zaman beklenmedik bir olayla karşılaşmaz insan. Olaylara rastlamak için sen yolunu değiştirdin. Karşı kaldırıma geçtin. Bu sözüne gülmek isterdim. Bütün gücümle gülmek isterdim. Ben mi kaçtım? Olmaz, bir yanlışlık var. Bir daha gelir mi acaba? İnşallah gelmez. Ondan korkuyor muyum? Neden korkayım? Bir şey bilmiyor ki arkadaşlarıyla görüştüğümü, bu meseleyi kurcaladığımı sonra da bilemez, bilemez. O halde korkmam gereksiz. Gene gelecekmiş. Ya beni bulsaydı? En hazırlıksız bir durumda. Belki onu hemen geri çevirirdim. Saçmalıyorum. Biraz düşünmeliyim. Siz de daha sonra gelin. Aptal, ne diyecekti ki düşünecektim. Benim gibi olmayacak hayaller mi kuruyordu bu kadın? Sanki. Kadın mı? Selim'in arkadaşı. Kadın. Dinledim. Güçlüyüm. Bedenimi önemsiz bir yaşantıya kaptırmakla aklımı korudum. Boşuna geçen zaman yoktur Turgut, sen ne korkunç olmuşsun. Bir kadın rahmetlinin varislerinden uzak bir ülkede kimsenin tanımadığı bir çocuğu olması gibi. Vasiyetname açılacak, herkes toplanmış. Avukat elini zarfı uzatıyor. Odayı derin bir sessizlik kaplamış, kimse başını kaldıramıyor. İşte tam bu sırada kapamayı unuttukları kapı yavaşça açılıyor. İçeriye bir genç giriyor. Bütün gözler ona çevriliyor. Kim bu? Nereden gelmiş? Oğlunun oğlu. Karışıklık. Her kafadan bir ses çıkıyor. Hakkı yok. Tanımıyoruz. Meşru varisler var. Vasiyetname var. Ortadan vasiyetname var. Ortada hiç bahsetmiyor ondan. Biz yanındaydık, yakınındaydık, bilirdik, bilmeliydik. O hiç konuşmuyor. İri gözlerini açmış bakıyor. Beni bulamadığı iyi oldu. Onu hiç tanımamış olduğum için kim bilir ne kadar utanacaktım. Nasıl bir kadın acaba? Güzel mi, akıllı mı, ne önemi var? Ona ait değil mi? Onun bir parçası değil mi? Bütün parçalar bir araya gelince acaba resim tamamlanacak mı? Parçalar nereden parçalar? Kapıyı gene annesi açtı. Başka kim açabilirdi? Sessizliği artmış, içine gömülmüş, sevindi. Bir hatırınızı sorayım dedim. Aynı titizlikle her taraf düzgün, temiz, hiç arayan olmaz mı bu kadıncağızı? Olmaz Selim'i oldu mu? Fakat bu yaşıyor, o öldü mü? Karşılıklı oturdular. Konuşmadan içimizde onu en çok düşünen annesidir. Bizim gibi Bizim gibi ukalalık etmez. Onun hakkında yalnız rahmetliyi sevdiğini, onun ne kadar değerli bir insan olduğunu, kendisini nasıl yalnız bıraktığını düşünür, şikayet etmeden düşünür ve ağlar. Ayağa kalktı, evi dolaşmaya başladı. Yavaş yavaş acele etmeden ölüsünü bu banyoda yıkamışlar. Nasıl girebiliyor bu banyoya? Hiçbir izi kalmamış, bozulmamış bir ölüymüş. Yıkayıcı böyle ölü görmedim demiş. Hiç ölmemiş gibiymiş. Bembeyaz, düzgün, uzun, üşümesiz. Tabutu ne kadar ağır da ölü ağırlaşırmış. Ölü bilim anlatırdı bu banyoya girermiş, saatlerce düşünürmüş. Düşünceye engel olacak şey yoktu bu banyoda derdi. Renkler az olduğu için beyaz suyun içine gömülürdü herhalde. Okuduğunu da söylerdi kitabı ıslatmadan yalnız elleri ve başı suyun dışında, gözlerini kapadı, suyu açtı. Su sesi hayalleri kuvvetlendirdi. Sudan çıkan buharlar Selim'in okuduğu kitabı gölgeliyor, yüzünden aşağıya terler iniyor. Okuyor mu, düşünüyor mu belli değil. Bu düşünceler ağırlaştırıcı vücudunu ölünce onlarla birlikte gömüldü sonra. Bazıları banyonun duvarlarına, fayansların arasına sinmiştir belki. Ama söylemezler, yıllarca emerler, düşünceleri belli etmezler. Kaydedilen düşünceler gibi değildir. Elle tutulamaz onların arasına sıkışan düşünceler fakat daha gerçektir. Hiç bozulmadan oldukları gibi kalırlar. Düşüncenin kendisidir kağıt üstündeki çarpık gölgesi değil. Bazen yansırlar gizlendikleri yerden. İnsan onları aklının kulağıyla duyar gibi olur. Aklının gözüyle görür gibi olur. Çok kısa bir süre anlatır gibi değil, duyulur gibi. Banyodan çıktı, karanlık koridorda yürüdü. Duvarlarda Selim'in fotoğrafları. Annesi henüz oturma odasında, görmeye dayanamıyor onları. Gelişigüzel asmış duvara, camlatmak gerek, solacaklar. Bir sandıkta saklasaydı. Sonra sonra gene dayanamaz, çıkarır onları sandıktan. Yalnız resimlerle yaşar o zaman. Duvarlar da kararmış, evle birlikte eskiyecek kadıncağız.